Merhaba arkadaşlar. İkinci örnekle kaldığımız yerden devam ediyoruz. Çok uzun videolar yükleyemiyoruz. YouTube'a çok zor oluyor yüklememiz. Evden çıkmıyoruz biliyorsunuz virüs dolayısıyla. Elimizdeki imkanları değerlendirerek bu görüntüleri kaydediyorum, alıyorum. Anlayışınızı sığınıyorum. A, B, C, D görüyorsunuz arkadaşlar. Bir düzgün beşgen verilmiş. A, B, C, D. Bunu duyduğunuz anda hemen birer tek çizik koyun. Bu size ikizkenar üçgeni ve eşkenar üçgenleri bunları görmenizi sağlar. DF uzunluğu da şöyle hafiften bir tane tek çizgi koyun. X kaç derecedir demiş. Bakın burası 90 derece. Bir iç açısı 108 olduğu için şu kısım 18 derecedir. Buradaki açımız 18 derece. Şimdi sevgili arkadaşlar CDE ikizkenar bir üçgen olduğu için buralar 36 derece. Burası yine 36 derece. Şimdi tepesi 18 olan ikizkenar bir üçgen var bakın burada. Ben bunu şuraya taşımak istiyorum şöyle. Biraz küçük olmuş çünkü. Tepe açısı 18 olan DEF ikizkenar üçgeni var gördüğünüz gibi. Şimdi tepesi 18 ise 180'den 18'i çıkardığınız zaman 162. 162'yi de 2'ye bölerseniz arkadaşlar 81 81 düşer. Yani burası 81 derece olacak. Burası da yine 81 derece olacak. Yani x ile 36'nın toplamı 81 olmalı. O zaman bizim x'imiz 81'den 36'yı çıkartırsak 45 derece olarak bulunur. Şimdi sevgili arkadaşlar biraz önce beşgenlerle ilgili özellikleri verirken FE uzunluğuyla BF uzunluğunun birbirine eşit olduğunu, FD uzunluğuyla da CF uzunluğunun birbirine eşit olduğunu, yani beşgenin köşegenlerinin tamamının birbirine eşit olduğunu bahsettim, söylemiştim. BF uzunluğu 4x eksi 3, x artı 6. O zaman 4x eksi 3'ümüz x artı 6'ya eşit olup bilinenleri bir tarafa bilinmeyenleri bir tarafa atarsanız 3x eşittir 9'dan x eşittir 3 olarak bulunur. Bize CD uzunluğu soruluyor. Şimdi haliyle yerine yazalım bunları. 3 artı 6 9, yani şu uzunluk 9 arkadaşlar. Burası da 9. Düzgün beşgen. Şimdi sevgili arkadaşlar bakın burada bir tane paralel kenar meydana gelmiş. Şöyle eşit eşit. O zaman bunlar da yine birbirine eşit olacak. O zaman burası 9 ise bunlar da yine 9 9 olmalı. Demek ki CD uzunluğu da 9'muş arkadaşlar. Devam edelim. Dördüncü soruyla devam ediyoruz. Dördüncü sorumuz arkadaşlar ABCD düzgün beşgen.
Bakın yine aynı şekilde bir paralel kenar meydana geliyor. CF uzunluğu 24. CF uzunluğu 24. Çevre AKB. Şimdi arkadaşlar çevre AKB yani şunun çevresini soruyor bize. Bu üçgenin çevresini soruyor. Ben buraya bir A dersem burası B olur. Şimdi burası A, yine burası B. Burasının ne olduğunu bilmiyorum. Buraya da X diyelim. Haliyle burası da X olacak. Yani benden adam X artı A artı B'yi soruyor. Şimdi sevgili arkadaşlar, beşgenin bir dış açısının ölçüsü 72 dereceydi. O zaman burası da 72 derece. Yani DF uzunluğuyla EF uzunluğu birbirine eşit gördüğünüz gibi. Bakın burası 24 olarak verilmiş. O zaman burası da yine 24 olarak verilmiş. Yalnız burada küçük bir püf nokta var. O da şu arkadaşlar. Baktığınız zaman şimdi burası 36 derece. Şimdi CED ikizkenar bir üçgendir. İkizkenar bir üçgen olduğu için şurası 108 olup bu açılar 36 36 şeklinde dağılır. Sonra burası 36 ise arkadaşlar, şimdi incelediğinizde 72, 72, 144, 180'e tamamlamak için burası da 36 olur. Şimdi baktığınız zaman buraya CE uzunluğuyla EF uzunluğu birbirine eşit. Bakın CE uzunluğuyla EF uzunluğu birbirine eşit. O zaman ben CE uzunluğuna A artı B diyorsam o zaman bu EF uzunluğu da A artı B olmalı. Şimdi A artı B artı X istiyordu soru bizden. Biz A artı B artı X'i ne olarak bulduk? 24 olarak bulduk. Demek ki bunun çevresi de yine neymiş arkadaşlar? 24'müş. Devam edelim. Şimdi ACDE düzgün beşgen görüyoruz. Diklikler verilmiş. Diklikler verilmiş sevgili arkadaşlar. Hemen ne yapıyoruz? Şöyle bir yol izlemeye çalışalım. Düzgün dediği için eşit, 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 eşit. Şimdi sevgili arkadaşlar burası 6 santimmiş. Ben şurada bir tane paralel kenar oluşturmak istiyorum.
Burada bir tane ikizkenar üçgen yaptım. Şu karşılıklı uzunlukların hepsi birbirine eşit. Düzeltiyorum. Burada bir tane eşkenar dörtgen oluşturmuş oldum. Şimdi burası 6 ise burası da 6. Şimdi sevgili arkadaşlar, buraya da x diyorum. Buna da x, burası da x haliyle. Benden istenilen burası da x. Benden istenilen BD eksi AB farkı. BD x artı 12'dir. AB de x'tir. X artı 12'den x çıkartılırsa 12 bulunur. Demek ki ikisinin farkı 12'ymiş sevgili arkadaşlar. Bir başka örnekle devam edelim. Şimdi EC uzunluğu köşegen. Bakın EC uzunluğu ile FD uzunluğu eşit ve burayı da bana 20 derece olarak vermiş soru. Benden istenilen x. Şimdi bu köşegenin burada olması benim için önemli değil. Ben bu köşegeni buradan şu şekilde D ile B'yi birleştirerek oluşturmak istiyorum. Çift çizgiyi buraya aldım. Bu iptal. Bunu görmemeye çalışın. Şimdi haliyle burası 36 derece, burası da 36 derece, burası da 108 derece. Çünkü bir iç açısı 108 dereceydi. İkizkenar bir üçgen oluştuğu için haliyle D açısı ile B açısı 36 36 olacak şekilde ayarlandı arkadaşlar. Şimdi bunun bir iç açısı 108 dereceydi. 108'den 36 çıkartırsam 72. Şurası 72 derecedir. Şimdi 72 artı 20 92. Bakın burada ikizkenar bir üçgen meydana geldi. Buraya taşıyayım. Tepe açısı 92 olan ikizkenar bir üçgen meydana geldi. Şimdi 92, 180'den 92 çıkartırsanız arkadaşlar haliyle 88 bulacak. 88'de 2'ye bölerseniz x'inizi 44 derece olarak bulursunuz. Çünkü ikizkenar bir üçgen olduğu için bu iki açı birbirine eşit olmak zorunda. Devam edelim arkadaşlar. Bir başka örnekle devam edelim. 7. sorumuz. ABCDE düzgün beşgen. Verilenlere bakalım. Görüyoruz arkadaşlar, düzgün beşgen olarak verilmiş. BE uzunluğu 12. Hemen birer tane simge koyalım. 12 ve 5 olarak verilmiş. Burası da 18 derece olarak verilmiş. Şimdi arkadaşlar şu köşegenin bizim için burada bir önemi yok. Bunu şu şekilde çizerek birleştirelim. Birleştirdiğimizde daha rahat görebiliriz. Şimdi bir iç açısı 108 derece olduğundan dolayı buralar hep 36 36 olacak. Eşit çünkü bunlar. Bir iç açısı 108 dereceydi. O zaman 108'den 36 çıkartırsam şuradaki açı 72 derece olur. Baktığınız zaman 72 ile 18'in toplamı 90 derece. Yani burada bir tane dik üçgen meydana geldi. O zaman bu 5, 12, 13 özel üçgenidir diyoruz ve EF uzunluğunu 13 olarak işaretliyoruz.
Bir başka örneğimiz arkadaşlar. Şimdi incelediğiniz zaman ABCD düzgün beşgen olarak verilmiş. Diklik verilmiş. İki eşitlik. Bakın dikkat edin. FD uzunluğu ile AB uzunluğu eşitmiş. X açısı soruluyor yine. Şimdi sevgili arkadaşlar bu AH simetri ekseniydi, hatırlayın. Bunlar birbirlerine eşitti. Şimdi eğer ben buraya bir 2A dersem burası da 2A olup bunlar A'dır. 90'ın karşısında 2A varsa 30'un karşısında 1A olur. Burası da 60 olur. Şimdi bir beşgenin, düzgün beşgenin bir iç açısı 108 dereceydi. Burası 60 ise şuraya 48 derecelik bir açı kaldı. Demek ki burası 48 derece olacakmış. Aynı zamanda burası 2A ise burası da 2A. Bakın buraya da çift çizgi koyuyorum. İkizkenar bir üçgen meydana geldi. 180'den ben 48 çıkartırsam 132 kalır. 132'yi de 2'ye bölersem şu iç açıları 66 66 olarak bulurum. Çünkü burada bir tane ikizkenar üçgen var. ED uzunluğuyla DF uzunluğu eşit. Arkadaşlar bu bir doğru açıydı. O zaman x artı 30 artı 66 180 olmalı. 180'den 96'yı çıkartırsanız 84 olarak x'inizi bulmuş olursunuz. Evet sevgili arkadaşlar, son sorumuzla devam edelim. Şimdi AO uzunluğuyla OF uzunluğu birbirine eşit olarak verilmiş. Şöyle küçük bir simge koyalım. Düzgün dediği için arkadaşlar bunun bütün kenarları yine birbirine eşit. 112 derece olarak bize neresi verilmiş? AOF verilmiş. Burası 112 derece sevgili arkadaşlar. X'i soruyor. Bu bir düzgün beşgen. O çevrel çemberin merkezi. Çevrel çemberin merkezi olduğuna göre arkadaşlar biz bu çevrel çemberin merkezindeki açıyı bulmaya çalışacağız. Beraber yapmaya çalışalım. O ile B'yi birleştirdiğimiz zaman arkadaşlar bu çevrel çemberin merkezi olduğu için arkadaşlar bunlar yarıçap görevini görürler. Bu şekilde devam edebilirsiniz isterseniz. Ve yine bunlar birbirine eşit olur. Bu beşgen olduğu için arkadaşlar 365'e bölerseniz bir iç açının 72 derece olduğunu bulursunuz. Yani şurası 72 derece arkadaşlar. O zaman burası 72 ise 112'den 72 çıkardığınızda 40 derece kalır. Yani şuradaki açımızda haliyle 40 derece olarak bulunur. Şimdi düzgün beşgenin bir iç açısı 108 dereceydi. Burada ikizkenar bir üçgen var. Bakın AO ile OB birbirine eşit. 180'den 72 çıkarttığınızda 108 bulursunuz ki bunlar 54, 54 şeklinde iki eşit parçaya ayrılır. Buradaki açılar birbirine eşit. O zaman 108 olduğu için burası, yani B açısının tamamı 108 olduğu için burası da yine 54'tür. Şimdi geldim şuradaki üçgene. Bu üçgeni dışarıya çizmek istiyorum daha iyi görmeniz için. Telefonda küçük bir netlik sorunu var galiba. Onu ayarlamaya çalışıyorum arkadaşlar. Bu üçgeni dışarıya çizeceğim. Bakın burası 40 dereceydi. BO uzunluğuyla OF uzunluğu birbirine eşitti. 180'den 40 çıkartırsanız 140 kalır arkadaşlar. 140'ı da eşit iki parçaya böleceksiniz 70-70 şeklinde. Yani demek ki x artı 54 70 derece olmalı. Bu durumda bizim x'imiz 16 derece olmalı. Şimdi bu soruyu tekrar izah edeceğim. Çünkü telefonda netlik sorunu var. Bu netlikle ilgili bir sıkıntı var arkadaşlar. Bu soruyu tekrar izah etme ihtiyacı duyuyorum. Evet. Bir kere daha izah edelim arkadaşlar bu sorumuzu. Evet. Şimdi sevgili arkadaşlar, O merkez, AO uzunluğuyla OF uzunluğu birbirine eşitmiş. Burası 112 dereceydi. Biz A, B ile O'yu birleştirdik. Burada bir tane ikizkenar üçgen meydana getirdik. Bu çevrel çemberin merkezi olduğu için AO uzunluğuyla OB uzunluğu yarıçap görevini görür ve birbirlerine eşit olurlar. 360'ı 5'e bölerek buradaki merkez açıyı bulduk. 72 derece. 180'den 72 çıkarttığınız zaman haliyle 108 olur. 108'i de 2'ye bölerek bu tabandaki açılara eşit olduğundan dolayı dağıttınız 54 54 şeklinde. Bu bir beşgendi. Beşgenin bir iç açısı 108 dereceydi. Burası 54 ise burası da 54 derecedir. 112'den 72'yi çıkarttığınız zaman buradaki açıyı 40 bulursunuz. Burada bir tane ikizkenar üçgen meydana geldi. O zaman 180'den 40 çıkartırsanız 140 olur. Biz taban açılarımızı 70 olarak, yani burası 70, burası da 70 olacak. 74'ten 54 çıkartırsanız x'inizi 16 olarak bulmuş olursunuz. Çokgenler konusu bu kadar arkadaşlar. Hepinize teşekkür ediyorum. İyi günler diliyorum. Tekrar görüşmek üzere.